Özellikle Miraç yok, Melih yok.
Buradakiler değil. Tüm dünya bunu istiyor.
Tekim bugün.
Sanki çok büyük bok yemiş gibi. Peki neden bunu istiyor? Çünkü linçlenmek için. Ya adamın amacı zaten bu yani.
Şimdi bugün Backrooms'a bakacağız.
Sizin bu duruma sinirleneceğinizi ve küfür edeceğinizi biliyor. Bu yüzden de bunu Twitter'da anlattı ve istediğini aldı.
Bakın. Bu arada Backrooms'a gidemiyorum diyenler olmasın diye şundan göster.
Yani tutuklandı mı? Tutuklandı ama emin olun serbest bırakılacak.
Bakın, bir göbek saldırısı yapıp ama yer diyelim ki B'yi bırakıyorsunuz.
Ben daha önce aynı şeyi bir çocuk için de söylemiştim ve bu çocuk da serbest bırakıldı. Videoda emin olun birçok insan beni linçlemişti, şey demişlerdi altına.
Sonra bir daha A'ya basıp böyle B yapın. Buraya gelirseniz bir daha deneyin. Suya düşmeniz yeter. Suya düştükten sonra burada ellemeyin yani. Şöyle, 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 şöyle bitti. Bakın aşağıya gittik. Gördüğünüz gibi Backrooms'umuza indik. Şimdi burada gizli bir yerler oluyor çoğunlukla. Burası neden boş? Şu an saat 1. Yani korkmam bayağı normal zaten. Bak şurası benim en ev. Şuraya kamera moduyla gireceğim. Bu ne lan?
Serbest bırakıldı mı? Bırakıldı. Prim kastı mı? Kastı. Artık bu eşkali gördüğüm zaman her zaman hatırlayacaksınız.
Nasıl giriliyor lan oraya harbi?
Duyulması veya kötü duyulması olsun yeter.
Ya.
Ayrıca dostlar, neredeyse tüm değerlere saygısızlık yapılıyor.
Oraya girmeyi deneyelim.
Her değerinize saygısızlık
Burada Backrooms akçe varmış.
eğer emin olun ömrünüz böyle geçmez. O yüzden bu konularda birazcık daha rahat takılmanızı rica edeceğim sizlerden. Bir adam sizin değerlerinize saygısızlık yapıyor.
Şöyle girsek.
Düşünsenize bu adamın
Neyse orada bir şey yok ama.
post atmasındaki amaç ne olabilir? Çünkü adama bu cazip.
Bir tane ayı resmi var.
Dünyada yasak olan her şey de caziptir zaten. Çünkü gerçekleştiği zaman
Oraya girilmesi aslında imkansız değil bu arada, imkanlı.
dediğiniz şey aslında insanlar yapabilir ya da
Şuraya geliyorsunuz. Düdük taktiğini deneyelim. İlk defa düdük taktiği deniyorum bu arada arkadaşlar.
sizin bu durumları çok
Bakalım çalışacak mı? Backrooms'ta da tek başıma dedim. Normal hiçbir zaman olmazdı. Bak şöyle yapıyorsunuz. Zıpladınız mı giriyor.
Bu tarz bir seçimi mutlaka hayatınızda bir kere yapmışsınızdır. Çünkü Madison'ın yayıncının
Ama tırmanmadan girmemiz lazım.
videoları yorumlaya yorumlaya izleyeceğiz ve canlı yayında durduk yere
Tırmandığı için olmuyor bu arada. Tırmanıyor. Neyse bunun başka bir gün. Ya. İşte. Arkadaşlar şimdi orayı bulamadık. Oraya girmemiz zaten imkansız. Ya. Neyse arkadaşlar. Ya. Videomuza devam edelim. Büyük nerede annem geldi. Şuradan. Aha top. Ha bir şey ya, buraya denedik. Ben gelelim. Oo. Ya ayı var neyse. Aa burası işte orada. Burada olacak yine. Burada bir kere görmüştüm bu. Buradaki emojimiz. Az önceki ayının emojisi.
Kardeşim. Oyun yapan Türk işler burayı daha çok önemsediği için buradan gelmişim ben.
Aracımızdan dahi inemediğimiz o bölge. Dünyada birçok insanın haberinin bile olmadığı bu bölgede insanlar kabile yönetiminin kurallarına göre yaşıyor.
Ya sanki altıma sıçtım. Gerçekten. Ya oğlum ya, korkutmaya çalışıyor adamlar ama bir gram korkmuyoruz. Sen iki de boş boş şeyler yazıyorsun ya. Burada illa ki bir gizem var. Burada Backrooms'a neden boş bir yer olsun? Sonra başka yerlere uçmayı deneyeceğiz. Daha çok fazla yerimiz var çünkü. Şu taktiği kullanacağız. Bakın. 13 kere yapabiliyor muyum? Var mı?
Ne söylememiz gerektiği konusunda prens bizi defalarca kez uyardı.
Hep aynı yere takılıyor bakın. Buradan takılın.
Ve birçok rüşvet vererek oraya girebiliyoruz arkadaşlar. O yüzden abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Şu anda arabamızı değiştirdik.
Aa, bir dakika, bu duvarda farklılık var. Buraya atlarsam ne olur? Bir şey olacak ama.
O fabrikaya gideceğiz, göstereceğiz. Ama çok fazla güvenlik önlemi var. Yani anlayacağınız biraz
Aa, bakın. Oraya giriyor. Bir dakika, oraya girebiliyoruz. Neyse. Şu an yerleri keşfedelim. Bir dahaki videoda deneyeceğiz. Çıkış.
Rehberimizden bu arkadaş diye bahsediyorum. Çünkü gerçek adını öğrenemedim. Kendisi bana
Acaba bu ayıya vurmayı denersek ne olur? Dibimizdeyken üstüne şöyle atlarsak. Onu. İşte burası. Orası. Patimati diyor. Burası ne anlamadım ben. İşte bölmelerin en çok olduğu yer burası. Burası en çok şey burası bak. Oluyor burası. Burası garip bir yer. Hep burası da burası yeter. Bakın. Şöyle buraya doğru gidiyor mesela. Ürkmeye başlamadım. Ama bu oyunda böyle bir şey olduğunu öğrenince biraz şey oldum. Yine mi burası? Yine mi ya?
Neyse başka yerde uçmayı deneyelim. Daha bir sürü bug'ımız var.
Bu sebepten dolayı
Bir tane daha var ama onu denemeyesem de olur yani. Benim karakterim bu tipi bug'a çok uyuyor. Hatta şöyle olsak da daha iyi olur. Şöyle daha iyi olur. Lan yanlış şey. Böyle daha iyi olur. Buradan böyle atlayacağız. Bakın bu başkası ama bu en zor yani. Zorlardan bir tanesi. En zor başka şuraya daha dizi payın oraya şöyle koyuyoruz. Yani şöyle şöyle şöyle. Olmadı. Dikenler atlamazsanız olmaz. Atlamazsanız olur ama az önce yaptığımızı yapın. Ben size onu öneririm yani. Tamam.
1 milyar derken 1000 TL mi takmış?
Evet arkadaşlar. Böyle atladık. Olmadı. Neyse ben dediğim zaten unuttum her şeyi ya. Durdurdum. Kaldı oyunu bitireceğim ya. Ay oyunu unutacağım. Bu arada üçüncü kere oyunu bitirdim videoyu. Neyse. Şöyle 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 şöyle. Bu ya buraya göre benim yamuk atlıyor. Benim karakter yamuk baktığı için. Şöyle. Tam böyle bakması lazım. Bakın. Hop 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 hop. Şimdi olacak. Oldu. Şuraya atlarsak Backrooms'a. Kovana gidiyordu bir yerde.
Bundan tam 200 yıl önce Auguste Saburov adlı bir diş doktoru o zamanlar henüz farkında olmasa da diş hekimliği tarihini kökten değiştirmek üzereydi.
Kovanı kapılı olan izleyicilerime şöyle göstereceğim.
Günümüzde hala ısrarla kullanılan bu siyah dolgunun ismi amalgam dolgu olarak geçiyor.
Ben ne yapıyorum onu anlamadım ben. Bakın burada bir tane daha bug'ımız var. Burası çok iyi.
Amalgam dediğimiz şey gümüş, bakır, kalay ve hazır olun civa gibi metallerden oluşan bir karışım.
Buradan kovana gidenler var. Şuradan daha iyi oluyor galiba.
Evet, yanlış duymadınız, amalgamın içerisinde insan sağlığı için çok ciddi zararları olduğu bilinen civa bulunuyor.
Böyle zıpladı gitti adam. Tırmandığı için ne siz yaparsınız. Tırmanmazsa olur.
Peki diş doktorları yıllar boyunca göz göre göre amalgamın içerisindeki civayı bile bile neden insanlara bu dolguyu yaptılar? Ben diş doktoru Deniz Ertüz. Bu videoda size amalgam dolgunun bilinmeyen gerçeklerini anlatacağım. Bölüm 1. Zehir mi, mucize mi?
Neyse benim gösterdiğim taktiği yapın.
O yıllarda henüz amalgam bulunmamışken Tabu da diğer tüm diş doktorları gibi dolgu yaparken çok popüler olan altını kullanıyorlardı.
Şu kaçaya geçin. Şöyle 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 atla. Şöyle suya geldik mi şöyle atla.
O yıllar için dolgu demek altın demekti.
Buradan gelir yani. Bir yere gideceğiz ama.
Çünkü altın dolgudan hem çok sağlamdı hem de insan sağlığına bir zararı yoktu.
Ya Backrooms'a geldik. Neyse.
Ama tabii ki altın dolgunun sizin de tahmin ettiğiniz bir problemi vardı.
Yanlış yere doğru gittik. Şöyle bir yerden gidecektik. Onu da gösteririm size.
İnsanlık tarihi boyunca altın her zaman çok ve ulaşılması çok zor bir metal.
Ay yanlış yere gidiyorum ben.
Altının pahalılığı yüzünden herkesin diş dolgusuna ulaşım şansı bulunmuyordu.
Hop.
Ve Thébault da bunu değiştirmek istiyordu. Thébault'ya göre parası olsun ya da olmasın herkes istediği zaman diş tedavisine ulaşabilmeliydi. Thébault çok orijinal bir fikir buldu ve gümüş paraları yontarak çıkan gümüş tozunu civayla karıştırıp yepyeni, çok sağlam, ucuz bir dolgu malzemesi yani amalgamı yarattı.
Ben ne yapıyorum ya? Şöyle yapacağım. Bitecek.
O zamanlar için amalgam dolgular adeta bir devrim niteliğindeydi. Çünkü altın gibi pahalı değildi ama altın kadar da sağlamdı. Haliyle Thébault'un bu yenilikçi buluşu Fransa'da da kalmadı. Tüm dünyaya yavaş yavaş yayılmaya ve kullanılmaya başlandı. Ve 1830'lu yıllara gelirken amalgam dolgu yavaş yavaş Amerika'da da yaygınlaşmaya başladı.
Hop hop hop. Nereye? Aslında oradan koca eve gidebiliriz.
Amalgamın Amerika'daki yükselişi başlangıcından itibaren engellerle doluydu.
Oraya az kalsın giriyordum bu arada.
Amalgamın içerisinde bulunan civanın potansiyel riskleri hemen fark edildi ve o dönemin diş doktorları arasında inanılmaz büyük bir kaosa sebep oldu.
Ayı köyünden koca eve girmek.
Bu tartışmalar sonunda o kadar büyüdü ki diş hekimliği tarihine bu dönem amalgam savaşları olarak geçti. O zamanlar
Az sonra size bu devasa çürük dişe yaptığım kanal tedavisini, dişin sinirlerini çıkarışımı ve çürüğü temizleyişimi anlata anlata göstereceğim.
Buradan böyle çıkar. Şöyle şöyle şöyle.
Direkt başlayalım. İlk adım olarak dişteki çürüğü temizlemem gerekiyor. Bazılarınız of şimdi bu nasıl ağrıyor diye düşünüyor olabilir. Ama kanal tedavisi yapılırken diş zaten ya ölü oluyor ya da işlem öncesi dişi iyice uyuşturuyoruz. Ben çürükleri temizlemeye başladıkça alttan sağlam beyaz diş dokusunun çıkmaya başladığını görüyorsunuz. Bu iyiye işaret, o bölgede çürükler temizleniyor demek. Bunun yanında bakın dişin kenarlarındaki bu sivri keskin yerleri de düzeltiyorum. Buraların düzeltilmesi çok önemli. Sebebini birazdan göstereceğim. Şimdi dişi kurutup bir kontrol ediyorum ve merkezdeki büyük çürük kısmı hariç tüm kısımları temizlemeye devam ediyorum.
Şöyle. Olmadı.
Tam ortadaki kısmı niye temizlemiyorsunuz?
Şöyle gidelim, şöyle gidelim.
En çok çürük orada değil mi der gibisiniz. Ama oraya en son geleceğim. Çünkü o çürüğün altından kan akışı geçecek.
Şöyle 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 gittik.
Yavaş
Tamam.
dişin kökündeki kanal dediğimiz boşluklarda kök boyunca uzanan kısım.
Aha. Aha geldik ya.
İşte kanal tedavisinin adı da buradan geliyor zaten. Şimdi köklerdeki o kanalları tek tek şekillendireceğiz ve temizleyeceğiz. Öbür köke giden sinir de kökündeki kanal dediğimiz sinir odasını iyice genişletiyorum ve sinirleri orada temizleyip sinirleri orada tedavisinin başarısını etkileyen en önemli faktörlerden biri tabii ki kanalımıza abone olmanız.
Şimdi ise size şey göstereceğim.
Dişlerinize dair ömür boyu her zaman faydalanabileceğiniz bir bilgi kaynağı oluşturacak. Aşağıdan abone olmayı unutmayın.
Şöyle Melih'in bir tane kendi uydurduğu bug'ı var.
Dönelim işimize. Çene kısımları hallettiğimize göre artık şu sinirlere gelelim.
Bunu yapabilen var mı?
Şu an bu çürüğün altında dişin sinirleri bulunuyor.
Şöyle demişti bana en son.
Çürüğü temizleyip sinirleri oradan çıkaracağız.
Bakın ben her zaman şöyle yanlış yapmışım. Şöyle.
Çok dikkatli bir şekilde bu bölgedeki çürüğü temizliyorum ve evet, oluşan o ani çukuru gördünüz.
Bakın böyle böyle. Ben böyle yapmıyordum. Ben şöyle böyle yapıyordum. Yani
O çukurluk sinir odasına ulaştığımızın göstergesi. Dişin sinirleri an itibariyle görülebilmeye başlandı.
şöyle hop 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 böyle.
Bakın bu kısım ne kadar yumuşak. Sinirler iyice açığa çıksın diye sinir odasının tabanını tamamen kaldırıyorum.
Değil de kafasını çarpıyordum değil mi ya?
Bu sırada tabii ki de kenarlarda kalan son çürükleri de almayı unutmuyorum.
Şöyle yapıyordum. Hop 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 hop. Kafamı çarpamadım.
Artık dişin siniri tamamıyla ortaya çıkıyor. Şu an sinir odasını iyice genişletiyorum ve sinirleri oradan çıkaracak alanı oluşturuyorum.
Şuradan da yapmıştı bir kere. Hop hop.
Sinirleri bakın burada biraz hareketlendiriyorum.
Böyle aşağı gitti ama olmadı bende.
Büyük ihtimalle birçok kişi ilk kez canlı canlı bir diş siniri görüyordur.
Bunu yapabilen varsa yapsın.
Şimdi çıkardığımda daha da net gözükecek.
Ha, bu arada videomuz kadar da. Hadi bay bay.
Siniri baş kısmından nazikçe